Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Oh, did I smell tuna?
10 tane şey kutu açıyoruz. Ölü kutularımız. Hemen açalım. Hayır ya, gelmiyor. 9 yazacak. Ne dedim? Evet, şu an görüyorsunuz. İyi, güzel. Yani yine 9 yazdı. 9 yazınca bir şey gelmiyor. Yine sadece rozettir, odur budur geliyor. 9 yazdı. 10 yazsa bir tane şey geliyor. <gasps> Nasıl oldu? Yeni karakter geldi. Tamam tanrım, aman tanrım. Colette, Colette. 9 yazınca normalde gelmiyordu. Allah Allah. Neden acaba? Bilmiyorum. Hızlıca açalım. Yarım saattir açıyorum. Bitmedi. Ama bir tane şey geldi ya. Hep 9 mu yazacaksın abi? Biraz da şey yaz. Evet. Birazcık daha şey yazsın. Yani. 9 yazmaktan bıkmadın mı kardeşim sen? Söyle bana. 12 ya da 10 ya da 9'dan farklı bir şey gelecek misin? Belki gelirim. Anlamıyor musun? Belki gelirim, belki gelmem. Ben bilmiyorum. Aç da gör. Of ama ya. Nereye açalım? Allah belanı vermesin. Yine mi geldi? Sihirli kutu bitti. Yok, bitmedi. Böyle kutular bitmiyor mu artık? Heh, bu bitti. Bitti. Ya bitti mi ya? Bir daha öyle kutu alamayacak mıyız? Evet, 40 rütbe karakterim var. Ben niye saymıyorum? Evet. Oha, kuzenim 20.000 kupa olmuş. Evet, yeni karakterimle kasacağım.
Evet, şimdi yeni karakterim, hayır ya, kendini boş ver. Yeni karakterlerimle güzel kupa kasarım. Şimdi şu Colette. Ya ne Brawl Stars para vermiyor. 1 milyar tane şey açtım. Bakayım kaç seviye olmuş. Evet, bugün kız arkadaşımla oynuyoruz.
I am your forever
Ya bir çık ya. Aa, 9 olmuş.
Can't get away from me.
Diyor merhaba diyor.
I'll fix you up. Wait for me!
Neyse, boş ver şimdi. Boş ver, aldırma. Can balık. Olur. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz diyorum. Yarım saate geliyorum, tamam mı dostum? Yarım saat sonra görüşürüz. Bugün Colette oynuyoruz. Ben de şey yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Şey yaptığıma bakmayın işte. Yani bugün reddettiğime bakmayın. Girdim de atmadığıma bakmayın. Biraz sonra yapacağım. Abiciğim gel buraya. Neredesin? Kaçtın mı? Ya onu öldürmek de. Oho, çok iş. Şöyle vurdum. Allah geliyor. Botlara ölen ben. Boş ver gitsin altına kaçan. Aa. Zor oldum. İster abone olun, ister abone olmayın. Ya reddediyorum. 10 dakika sessiz almaya basacağım. Sonra ben davet edeceğim. Merak etmeyin. Yani istiyorsanız oynayabilirim. Hadi sizin için birkaç tur atacağım. Hadi bakalım. Atıyoruz. Atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Evet. Vur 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 vur. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Gelme lan. Hoş.
Vuramadı ki, vuramadı ki. Ya bakayım. Ya bakayım sen. Ya bakayım sen. İkimiz de bir yük olabiliriz. Oh. Evet. Kısa süreliğine maymun oldu. Nasıl oldu? 400 vuruyor. Ya 5 dakika. Allah Allah, 10 dakika sessiz aldım. Birazdan davet edeceğim. Bir tane maç kazanayım. Şu Colette'e alışamadım. İlk defa Colette oynuyorum. Colette'im yok çünkü. Boş ver gitsin aldım ama bulun çakmasın ben sadece. Ultiler aynı. Sadece bu geri dönüş sağlıyor. Evet. İnternet gitti. Geldi. Ortaya gitmem gerekiyor. Ortadan aldınız mı bir parça? Bir parça almış. Bir parça ama. Evet, o parça benim de aslında ama olsun. Boş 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 geç. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Mesnevi'den ders aldım. Gelme üstüme. Ya şu nitalardan nefret ediyorum. O ayı, ayı. Hayır demedim, ayı dedim. Bu arada. Ayı, ayı, ayı. Böyle demedim ama korktuğum için. Korktuğum için. Hop. Aha, ölecek o birazdan. Ya oğlum bu kadar basit işte. Bu kadar basit. Niye öldüremiyorsunuz yarım saattir? Allah aşkına. Şunu kaçmasa vuracağım. Gel lan buraya. Gel. Gel kuş kuş kuş. Abi dikkatliler. Küçük büyük çatışma. Nita vs ben. Nita vs ben. Bak 5000 vuruyorum. Bence kaçmanı tavsiye ediyorum. 5000 vuruyorum. Ne anlamıyorsun? Tabii yakından mı? Uzaktan mı? Ne boş ver gitsin aldır mı? Evet arkadaşlar, sizin için bir turda şey yapıyorum. Ya destansı geldi. Oh. Gitsin aldır. Kaçan balık. Büyük olur kaçmayan ızgara. Kendi kendi kendi. Hadi hadi be kardeş. Nasıl dolu? Nasıl dolu? Nasıl dolu? Anlamıyorum. Hadi ya. <laughs> Bir dahakine şey yapacağım. Ne? Nasıl dolu abi, anlamıyorum. Nasıl dolu? Tek hesaplaşma oynuyor herhalde.
Harita oluştur. Bilgisayar. Artık savaşacağım. Botlar kaybet. Ahaha. Aydar'ı davet ettim. Erkek arkadaşımı davet ettim. Evet. Balıkesir bandırma. Boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük alır. Kaçmayın ızgara. Allah Allah, niye gelmiyor? Neyse, bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay.